Damadım için kefil olmayı reddettiğimde, yıllarca beni A T M gibi kullanan bu adamın garantörlüğünü yapmak istemediğimi söylediğimde, uzun yıllar desteklediğim kızım soğuk bir sesle "O zaman burada fazla kalmayı bekleme" dedi. Artık dayanamayacağımı anladım ve evden ayrıldım. Daha sonra geri dönmem için yalvardılar. Mart akşamının soğuğu İstanbul'un üzerini sararken, yemek masasını hazırlıyordum. Mahogani masanın etrafına tabakları diziyordum ki Emre yine o bakışlarla bana döndü. Gözleri çocuksu bir heyecanla parıldıyor, parmaklarıyla tabletin ekranında geziniyordu. "Mehmet amca, mükemmel zamanlamayla geldin" dedi. Cihazı bana doğru çevirerek. Ekranda mavi renkli grafikler ve çizelgeler görünüyordu. Üzerinde çalıştığım muhteşem bir proje var. Zeynep elindeki patates püresi kasesiyle dona kaldı. "Göster ona, canım" dedi. Ben çatalları yerleştirmeye devam ettim. Burada yaşadığım beş yılda bu hareket otomatikleşmişti artık. Konsolun üzerindeki aile fotoğrafları gözümün ucuyla görünüyordu. Zeynep'in düğünü, çocukların mezuniyetleri, bayram yemekleri. on beş yıllık anılar, on beş yıllık yazılan çekler, ödenen krediler, karşılanan acil durumlar. "İşte bu, Mehmet amca" dedi Emre, girişimci özgüveniyle. "Bilişim startup'ım. Yazılım platformu hazır, beta testler tamamlandı. Sadece sunucular ve ofis için sermayeye ihtiyacım var." Tablet tekrar bana döndü. Rakamlar gözüme çarptı. beş yüz bin Türk lirası başlangıç yatırımı, öngörülen getiriler, pazar analizi. Göğsüm sıkıştı. "Biliyorsun, her zaman bizi destekledin" diye devam etti Emre, öne eğilerek. "Bu sefer farklı. Bu bir borç değil. Geleceğimize yapılacak bir yatırım. Zeynep'in geleceği, çocukların geleceği." Ellerim durdu. Son çatal son yerin üzerinde asılı kaldı. "Emre" dedim, sesimin öngördüğümden daha sert çıktığını fark ederek. on beş yıldır maddi olarak yardım ediyorum. Zeynep'in başı aniden kalktı. "Baba, bu bizim için çok büyük bir fırsat. A T M'iniz olmaktan yoruldum." Sessizlik odanın üzerine dalga gibi çöktü. Zeynep'in elindeki kase hafifçe titredi. Emre'nin tablet ekranı karardı. Zeynep'in yüzü değişti. Yanaklarından renk çekildi. Sonra öfkeyle kızardı. Sesi çıktığında, dışarıdaki Mart soğuğunu tropik sıcaklık gibi gösterecek bir soğukluk taşıyordu. "O zaman burada fazla kalmayı bekleme." Çatal parmaklarımdan kayıp parkeye düştü. "Ne dedin sen?"
Duydun. Bu ailenin başarısının parçası olmayacaksan, belki de bu ailenin parçası olmamalısın. Oda hafifçe döndü. yirmi iki ay önce, Fatma öldükten sonra, Zeynep ısrar etmişti eve taşınmam için. Aile ailesine bakar demişti. Şimdi aynı dudaklar bana gitmeyi söylüyordu. O gece odamda oturdum. Yatağımın kenarında, başucumdaki aile fotoğraflarına bakıyordum. Minnettarlık ne zaman beklentiye dönüşmüştü? Yardımım ne zaman hak haline gelmişti? Dosya dolabını açtım. Metal çekmece gıcırdayarak açıldı. İçindeki Zeynep ve Emre yazan en kalın klasörü çıkardım. on beş yıllık yardımların kağıt izi. Banka dekontları, iptal edilmiş çekler, transfer makbuzları. Hesap makinesi yumuşak bir biplerle açıldı. Rakamlar birikmeye başladı. Düğün için yüz yirmi beş bin Türk lirası. Ev kredisi ödemeleri. Aylık beş bin Türk lirası çarpı on iki ay çarpı beş yıl. Arabalar, sigortalar, acil durumlar. Ayşe'nin üniversite harçları, Murat'ın meslek okulu. Parmağım hesap makinesi tuşlarında cenaze marşı çalar gibiydi. Toplam bir milyon iki yüz bin T L'yi geçmişti. Telefonu açtım. Banka müşteri hizmetlerini aradım. Hesap numarası bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz sıfır A olan otomatik havalelerimi iptal etmek istiyorum. Sebebini sorabilir miyim? Bir A T M olmaktan yoruldum. Ertesi sabah şehir merkezinde apartman bakmaya çıktım. Emlakçı Elif Hanım beni temiz, sessiz bir daireye götürdü. Karşıda park vardı. Otobüs durağına beş dakika. Tek kişilik, sadece benim olan bir yer. Alıyorum dedim. Yatak odasını, banyoyu görmek istemiyor musunuz? Huzura daireden çok ihtiyacım var. İki saat sonra Beylikdüzü'ndeki evin önünde oturuyordum. Zeynep'in arabası yoktu, işte olmalıydı. Emre'nin arabası da. Muhtemelen yine bir iş toplantısında başka büyük fikirler peşinde koşuyordu. Nakliye firması öğleden sonra geldi. Üç işçi ve evimin girişine zar zor sığan bir kamyon. Fotoğraf albümleri, askerlik madalyalarım, Fatma'nın bana aldığı deri koltuk. Benim olan her şey mavi bantla işaretlenmişti. Mutfak masasına bıraktığım zarf sade beyazdı. İçinde iki paragraftan oluşan tek sayfa. Zeynep ve Emre, taşındım. Anahtarlar tezgahta. Mali desteğimi iptal ettim. Beklentilerimden bağımsızlık istediniz, yardımımdan bağımsızlık veriyorum. Özür dilemeye hazır olana kadar benimle iletişim kurmayın. Yeni adresim özür dileyene kadar gizli kalacak. Mehmet. Telefonum çaldığında yeni dairemde evrak imzalıyordum. Zeynep'in adı ekranda. Baba, baba, bu da ne? Eşyaların gitmiş. Bir not var. Taşındım.
Öylece gidemezsin. Burası senin evin. Fazla kalmamayı söylemiştiniz. Tavsiyenizi dikkate aldım. Kızdım. Öyle demek istemedim. Saygı konusunda gerçek bir konuşma yapmaya hazır olana kadar benimle iletişim kurmayın. Telefonu kapattım ve ses postasını devre dışı bıraktım. Pazartesi sabahı bankaya gittim. Müdür Cengiz Bey, yirmi yıldır hesabımı yöneten adam, bilgisayar ekranına bakarken kaşlarını çattı. on beş yılda toplam bir milyon iki yüz bin Türk lirası transfer edilmiş. Hiç kesinti olmamış. Evet. Bundan sonra hiç olmayacak. Kendi evleri için ödeme yapıyorlardı. Artık kendi evlerini kendileri ödesinler. Öğleden sonra avukat Oğuz Bey'in ofisindeydi. Varlık koruma planları yapıyorduk. Bu yaşta varlık koruması akıllıca dedi. Aile anlaşmazlıkları karmaşık olabilir. İki saat sonra kalan mal varlığım etrafında yasal duvarlar örmüştük. Ayşe'nin adı bütün evraklarda birincil lehtar olarak görünüyordu. O hep bana karşı dürüsttü, hiç manipülatif olmadı. Hafta sonu Veteranlar Kulübü'nde yemekteydim. Emekliliğin bana verdiği zamanı yıllarca ihmal ettiğim aktiviteler için kullanıyordum. Sohbet kolay akıyordu, hizmet etmiş, fedakarlık yapmış ve yeniden başlamayı bilen adamlar arasında. Daha mutlu görünüyorsun, Mehmet dedi Osman Usta, garaj işi Murat'ın reddettiği adam. Aile durumunu çözdüm. Nasıl? Kendimi durumdan çıkardım. Masanın diğer ucunda yemek servisi yapan kadına göz attım. Zarif gümüş saçlar, gözlüklerin arkasında sıcak kahverengi gözler. Deneyimle kazanılmış bilgeliği öneren türden bir gülümseme. Sizi daha önce burada görmemiştim dedi, elimdeki tabağı alırken. Yakın zamanda gelmeye başladım. Mehmet Yılmaz. Sevgi Kaya. Haftada iki kez gönüllü olarak geliyorum. Kocamı beş yıl önce kaybettim. Öğretmenlik beni meşgul tutuyordu ama emeklilik yapıya ihtiyaç duyuyor. Temizlik görevlisi sandalyeleri toplamaya başlayana kadar konuştuk. Sevgi otuz yedi yıl ilkokul öğretmenliği yapmış, iki çocuk büyütmüş, kendi evini bağımsızlık yoluyla idare ediyordu. Aile bağımlılığı yoluyla değil. Belki bu sohbeti bir kahve eşliğinde sürdürebiliriz, dedim tabakları toplarken. Çok isterim. Ev satın alma işlemi üç hafta içinde tamamlandı. Şehir merkezindeki daireden göl kenarındaki müstakil eve, özgürce seçtiğim yere taşındım. Teras sabah kahvesi mekanım, göl akşam meditasyonlarım oldu. Sevgi ikinci cumartesi ziyarete geldi.
ev yapımı kurabiye ve yaşam alanıma gerçek ilgi getirerek. Terasta oturup göldeki yelkenli tekneleri izlerken kitapları, seyahat hayallerini ve yaşamı zorunluluk yerine seçime dayandırmanın rahatlığını konuştuk. Bizim yaşımızda bağımsızlık devrimci geliyor dedi. İkinci fincan kahveyi kabul ederek. on beş yıl bunun nasıl hissettirildiğini unutmuştum. Telefon çaldığında gün batımı göle bakır tonlar veriyordu. Ayşe'nin adı ekranda ailem ile ilgili gerginliğimin haftalardır ilk anını getirdi. Dede, inanamayacağın bir şey oldu. Söyle. Annem ve babam boşanıyor. Annem geçen hafta dava açtı. Babanın iş fikirlerinin hep fantezi olduğunu nihayet anladığını söylüyor. Sevgi kaşını kaldırdı ama sebzeleri baharatlama işini sürdürdü. Dört aydır birlikte olduğumuz sürede aile karmaşıklığını ayrıntılı açıklama gereği duymadan anlıyordu. Boşanma haberini duyduğuma üzüldüm, Ayşe. Ama herkes kararlarının sonuçlarıyla yüzleşmeli. Annem haftada yetmiş saat iki işte çalışıyor. Babam büyükanne Linda'nın yanına taşındı. Startup'ı tamamen çöktü. Para yönetiminde berbat olduğu ortaya çıktı. İroni kaçmadı benden. Para yönetim becerisi için yatırım talep eden Emre, sahip olduğu finansları bile yönetemiyordu. Murat dün beni aradı diye devam etti Ayşe. Senin telefon numaranı istedi. Ne dedi? Osman Usta'nın garajında iki aydır çalışıyor. Düzenli para kazanıyor, gerçek beceriler öğreniyor. Özür dilemek ve teşekkür etmek istediğini söyledi. Sevgi bu haberi duyunca gülümsedi. Murat'ın öfkeli ayrılışının hikayesini duymuş, reddetme felsefesinin arkasındaki zor sevgiyi anlıyordu. yirmi dakika sonra telefon tekrar çaldı. Murat'ın adı ekranda. Dede, umarım kapatmazsın. Dinliyorum. Özür dilemek ve teşekkür etmek istedim. Sana kötü şeyler söylediğim için üzgünüm. Osman Usta motor tamiri öğretiyor. Gelecek ay kendi daireme çıkacak kadar kazanıyorum. Mükemmel haber, Murat. Şimdi anlıyorum neden para vermediğini. Onu boşa harcayacak, hiçbir şey öğrenmeyecektim. Osman Usta doğal yeteneğim olduğunu ama yeteneğin çalışma etiği gerektirdiğini söylüyor. Kasım ayında Zeynep'ten metin geldi. Baba, konuşabilir miyiz? Sevgi ile birlikte Kapadokya tatilinden dönmüştüm. İlk beş yıldır aile acil durumları tarafından bölünmeyecek tatilim. Sevgi yürüyüş rotaları planlamış, yaşımıza uygun konaklama yerleri araştırmış, komşusunun çiçekleri sulaması ayarlamıştı. Sınırlarımı korumaya hazırım. Ne söylerse söylesin dedim tabakları bulaşık makinesine yerleştirirken. Sevginin mutfak becerisi ızgara yeteneklerimi tamamlıyordu. Üç kilometre ötedeki kendi evini sürdürüyor ama sık sık kalıyor.
yiyecek, pişirme uzmanlığı ve yalnızlığı talep etmek yerine geliştiren türden bir arkadaşlık getiriyordu. Bayram sabahı Sevgi ve ben seçilmiş ailemiz için yemek hazırlıyorduk. Ayşe saat ikide Antalya'dan geliyor. Murat üçte yeni dairesinden ev yapımı ekmek getiriyordu. Ayşe balkabağı turtası getirdiğini yazdı dedi Sevgi, Hindi ile ilgili son kontrolleri yaparken. Murat dairesinin fotoğraflarını göstermek için heyecanlı dedim. Büyükannemin çini tabak takımıyla masayı kurarken. Kapı zili agresif bir aciliyetle çaldı. Zeynep'in yüzü kapı deliğinden yorgun, çaresiz, kırk sekiz yaşının ötesinde yaşlı görünüyordu. İki yıl öncesinden tanıdığım kıyafetler giymiş, seçenekleri tükenen birinin mağlup duruşuyla ayakta duruyordu. Baba, lütfen kapıyı aç. Seninle konuşmam gerek. Sevgi yanımda belirdi. Müdahale etmeden sessiz destek sunuyordu. Dört aylık ortaklığımız kriz anlarını birlikte ele almayı öğretmişti bize. Kapıyı açtım ama eşikte kaldım. Merhaba, Zeynep. Baba, daireyi kaybettim. Ev sahibi geçen hafta tahliye etti. Otelde kalıyorum ama daha fazla karşılayamam. Sesinde daha önce hiç duymadığım çaresizlik vardı. Gururun kira ödeyemeyeceğini keşfeden birinin sesi. Konut durumunu duyduğuma üzüldüm. Lütfen, son bir kez daha yardım et. Sadece ilk ay kirası ve depozit için yeterli. on iki bin Türk lirası. Yemin ederim geri ödeyeceğim. Seni seviyorum Zeynep, ama sorumluluk olmayan yardım seni kurtarmaz. Beni geçip oturma odasına girdi, rahat mobilyaları, göl manzarasını, bir zamanlar doğal saydığı mali güvenlik kanıtlarını inceledi. Öz kızın evsizken sen bunu seçtin. Yıkıcı kalıpları beslemek yerine öz saygıyı seçtim. Sevgi sessiz otoriteyle öne çıktı. Zeynep, baban on beş yıl yardım etmeye çalıştı. Belki kendine yardım etmeyi deneme zamanı. Sen bizim aileyi yargılamak için kimsin? Kocam öldükten sonra bağımsızlığı öğrenen biri. Baban da sana aynı dersi veriyor. Zeynep gözyaşlarına boğuldu. Bu sefer performans için değil, gerçekten. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hiç yapmak zorunda kalmamıştım. kırk sekiz yaşındasın, Zeynep. Öğrenme zamanı. Ayşe, Zeynep ayrılırken geldi. İkisi garaj yolunda birbirlerini zar zor tanıyarak geçtiler. Ayşe balkabağı turtasıyla içeri girdi ve mesafeden aile dramını izlemiş birinin ifadesini taşıyordu. Annem beni seni ikna etmem için gönderdi dedi Ayşe, turtayı mutfak tezgahına koyarak. Ne dedin ona?
Zaten yeterince yardım ettiğini. Belki her şeyi kaybetmek ona çalışan insanların zaten bildiği şeyleri öğretir. Murat bir saat sonra sıcak ekmek ve bir yatak odalı dairesinin fotoğraflarıyla geldi. Yüzünde kendi güvenliğini, kendi gururunu, kendi geleceğini kazanan birinin memnuniyeti vardı. Yemek masasının etrafında toplandık. Mehmet, Sevgi, Ayşe ve Murat. Mali işlem yerine karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler kurmayı seçen dört kişi. Telefonum tatlı sırasında çaldı. Zeynep'in adı ekranda. Telefona, sonra masamın etrafında oturan Sevgi, Ayşe ve Murat'a baktım. Varlığıma değer veren insanlar, banka hesabıma değil. Konuşmalara katkıda bulunan, kendilerinin yarattığı sorunların çözümünü talep etmeyen insanlar. Telefonu kapattım ve kenara koydum. Biraz daha tatlı. Ev pencerelerinin dışında göl gün batımını mükemmel durgunlukta yansıtıyordu. İçeride, seçilmiş aile, tüketmek yerine zenginleştiren saygı, bağımsızlık ve sevgi temel taşları üzerine kurulmuş bir masanın etrafında toplanmıştı. Bu hikayeyi beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın.